Biraz cildimiz donuklaşmış. Hocam şimdi çok güzel bir yüzünüz var.
Lazım. Teşekkür ediyorum.
Evet ama top top. <laughs> Burak hocama da bir jawline gerekiyor. Gözaltı ışık dolgusu.
Bu itiraf.
Silikon taktıracağım. <laughs> Kıvanç hocama.
Hazırsak başlayalım. Merhabalar, ben Doktor Burak Tuncer. Well World Estetik ve Longevity Clinic'in medikal direktörüyüm. Biz Well World'de estetiğin yanında sağlıklı yaşamı dizayn ediyoruz ve bunu multidisipliner yaklaşımlar sergileyerek yapıyoruz. Tabii kendi alanında uzman hekimler, sağlık profesyonelleriyle hem daha estetik, hem daha güzel, hem daha sağlıklı yaşamak mümkün. Bugün yanımda uzman dermatolog Şeyma Hocam var. Şeyma Hocam, aklımda bir sürü soru var ama bir yerden başlamak istiyorum. Öncelikli olarak Rus dudağıdır gidiyor böyle, sürekli konuşuluyor. Nedir bu Rus dudağı? Nasıl yapılır? Herkese Rus dudağı mı yapmak lazım? Sizden bir dinleyelim Rus dudağını.
Şöyle bir şey var. Rus dudağı son dönemlerde oldukça popüler hale geldi. Rus dudağı herkese yapılabilir. Çünkü dudak dolgusunun amacı nedir? Daha seksi ve daha çekici görünmektir. Aslında dudak dolgusu bir nevi e, fantezi olayıdır. Rus dudağında da daha dar, daha dolgun, daha çekici, daha kontürlü bir dudak şekli elde ediyoruz. Özellikle geç...
Hemen uygulamalı istiyoruz sizden bu anlatımı.
<laughs>
Gözde mesela Rus dudağı mümkün mü? Bir bakalım.
Şimdi şöyle bakalım. Eskiden Gözde Hanım'ın dudağını incelediğimiz zaman oldukça geniş, ince bir dudak. Önceki tekniklerle dudak dolgusu yapıldığı zaman Gözde Hanım'ın dudağı daha da genişleyecekti, biraz ördekleşecekti ve sosis şeklini alacaktı. Fakat Rus tekniğiyle artık daha dar, daha kontürlü ve daha dolgun, daha seksi, daha çekici dudaklar elde etmek mümkün. O yüzden son dönemlerde tüm hastalarım tarafından Rus tekniği tercih ediliyor.
O zaman Rus dudağını konuştuk. Rusya'dan uçağa atlıyoruz ve Paris'e gidiyoruz. <laughs> Bir de Paris ışıltısı var. Sürekli olarak konuşuluyor. Nedir bu Paris ışıltısı? Nasıl oluyor? Nasıl bir etki gösteriyor?
Tabii Paris ışıltısı adını nereden alıyor ona değinmek istiyorum. Ee, Fransız Flor...
Eyfel Kulesi'nden.
<laughs>
<laughs>
Fransa'daki laboratuvarlarda üretilmiş son derece teknolojik ileri düzey bir biyomühendislik örneği. İçinde hyaluronik asit var, amino asitler var, vitaminler var, antioksidanlar var. Yok yok, cildimize canlılık, parlaklık, ışıltı sağlarken yaşla beraber cildimizin kaybetmiş olduğu o nemi geri veriyor. Cilt yüzeyindeki o ince kırışıklıkları, çizgileri anında ortadan kayboluyor.
Ve cilde volüm dolgunluk sağlıyor. Aynı zamanda Paris ışıltısı yaşlanma sürecini yavaşlatıyor. Eğer siz de cildinize yatırım yapmak istiyorsanız, paranız çöpe gitmesin istiyorsanız ve geçen yıllara rağmen daha da genç görünmek istiyorsanız mutlaka Paris ışıltısını denemelisiniz.
Muhteşem bir anlatım. Ben çok merak ediyorum nasıl bir sonuçla öncesi sonrası yaptığımızda karşılaşacağımızı.
Hı hı.
Öncelikle Paris ışıltısı kime yapılması lazım? Mesela yanımızda Gözde Hanım var. Gözde Hanım'a Paris ışıltısı gerekiyor mu? Yapılırsa nasıl bir değişim olur?
Arkadaşlar tabii ki de gerekiyor. Gerekmiyor. <laughs> Gerekmiyor.
Aşk olsun.
<laughs> Gerekmiyor demek çok isterdim. Fakat şöyle yirmi beş yaşından sonra özellikle yaşlanma süreci başlıyor. Artık görüyorsunuz cildimiz incelmeye başlamış. İnceldiği için de kılcal damar çatlakları meydana gelmiş. Hafif hafif kahverengi kahverengi lekelerimiz var. Bunlar görünmesin, daha genç görünmek istiyorsak <laughs> biraz cildimiz donuklaşmış ama bizde yalan yok, gerçekler var burada. <laughs> Cildimizin kalitesini arttırmak istiyoruz. Kılcal damarlarımız artık çatlamasını istiyoruz. Şurada görüyorsunuz ince ince çizgiler var. Bunlardan rahatsızlık duyuyoruz. Buraya fondöten birikiyor, makyajımız kötü görünüyor. Daha canlı, daha ışıltılı bir cilt istiyoruz. O zaman yaptırmamız gerekiyor. Aynı zamanda ne var? Cildi çekiyorum, artık yavaş yavaş gelmeye başlamış. Bir volüm dolgunluk kaybı var.
Hmm.
Paris ışıltısıyla cildin içine hyaluronik asit de veriyoruz ve cildin, Ee, siz gençsiniz, beş yıl önceki diyeceğim, beş yıl önceki o volümüne, dolgunluğuna geri döndürüyoruz.
Şahane bir ölçü ayarda. <laughs> Bizim ortam böyle hocam.
Evet, süper.
Hocam çok yüklenmeyin.
Göz çekiyoruz.
Hoş geldin.
Aynen.
Nilüfer hoş geldin.
Olmasa bile var. <laughs>
Evet, afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi hareketli bir odamız var. Misafirlerimiz, teşekkür ediyoruz. Ziyaretimize geliyorlar. Çok güzel bayanlar bu odayı ziyarete geliyor. <laughs> Bilmiyorum, size söyledim. Daha güzel, daha da genç kalmak için tabii bir takım takviyeler gerekiyor. Bu kişinin kendisiyle alakalı değil, maalesef maruz kaldığımız çevresel faktör ve zamanla beraber, yer çekimiyle beraber yaşlanma gerçekleşiyor. Ama bunu engellemek, minimize etmek, bunun önüne geçmek mümkün. İşte biz burada size özel, yapılması gereken neyse tamamen size özel bunların anlatımını yapacağız. Ve sizden gelen sorulara göre tabii ki bunları cevaplayacağız. Evet, Gözde Hanım'dan devam edelim o zaman.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum.
<laughs>
Videonun altına mutlaka merak ettiğiniz soruları yazın. Çünkü onların her biri bizler için bir içerik olacak.
Doğru.
Yorumlarınızın hiçbiri cevapsız kalmayacak. Bunun sözünü veriyoruz değil mi hocam?
Kesinlikle.
Gözaltı morluklarım için ne yapabilirim hocam?
Öncelikli olarak hastamızı muayene ediyoruz. Bu gözaltı morlukları neden kaynaklı? Elbette ki birçok nedeni var. Ee, o nedenlerden altta yatan nedenleri tedavi ediyoruz. Fakat bu hastamızı incelediğimiz zaman Şurada gözaltı oluklarının artık derinleştiğini ve buradaki dokuda bir kayıp olduğunu görüyoruz. Onu hemen gözaltı ışık dolgusuyla dolduruyoruz ve göreceli olarak hem buradaki çöküklük toparlıyor hem de e, damarları dolguyla gizlediğimiz için o mor görünüm azalıyor. Hatta örneklerini de e, bakıp in, ön... <laughs>
Bir sonraki videoda belki yaparız değil mi hocam?
Hayır, şöyle yapalım. Bir sonraki videomuzda gözaltı ışık dolgusu yapalım. Benim daha önceden yapmış olduğum e, gözaltı ışık dolgusu before after'ları da zaten paylaşacağız.
Evet, gözaltındaki morluklarla alakalı gerçekten sürekli sorular geliyor. Çünkü insanlar dışarıdan bakıldığı zaman beni madde kullanıyorum zannediyorlar, uyumuyorum zannediyorlar gibi sıkıntılar yaşıyor. Ama bunu çözmek mümkün. Öncelikli olarak altta yatan sebebi tespit edip onu tedavi ediyoruz. Ondan sonra üstteki kısmı tedavi edip çok daha güzel bakışlara, çok daha güzel bir görünüme sahip olmanızı sağlıyoruz.
Sarışın, mavi gözlü, gözleri ne renk? Mavi mi, yeşil mi?
Mavi, yeşil değişiyor. Yani değişiyor.
<laughs>
Yani hani Rus gibi kız ama ne eksik?
<laughs>
Rus dudağı eksik birincisi. Şurada bir kontür eksikliği var.
Hmm.
Ve e, bu kontür eksikliği de aslında bizi gıdılı gösteriyor.
<laughs>
Bu gıdı görüntüsünü <laughs> gıdı görüntüsünü saklamak, cilde biraz lifting etkisi sağlamak, yukarıya çekmek, cildimizi daha oval, genç ve fresh göstermek için jawline dolgusu da mutlaka bir sonraki videomuzda canlı olarak yapalım.
Yapalım.
Hiç de
Bence de.
Söz veriyor musunuz hocam?
acıtmıyorum.
Bir dakika.
Bence de canlı olarak bir
Bir dakika. Ben burada
O
jawline yapmak lazım.
girmek istiyorum.
zaman size de bir şey yapacağım.
Söz, söz aldım.
Evet.
<laughs>
Söz aldım.
Evet.
Söz aldım.
Burak hocamın çok ciddi bir problemi var.
Bence soralım.
<laughs>
Neye ihtiyaç var diye soralım. O ihtiyaca yönelik olarak gelen cevaplara binaen bir uygulama yaparız bana da.
Evet.
Şöyle bir soru soralım. Şeyma hocam bana ne yapsın? Neye ihtiyaç var? Sizin gözleminiz, gözleminiz nedir? O gözleminize göre Şeyma hocam da bana bir işlem yapacak.
Peki benim fikrim sorulmayacak mı hocam? <laughs>
Tabii ki sorulacak hocam. Sizin <laughs> ne sorul, ne ihtiyacım var hocam sizce? Ne yapılması lazım?
Hocam şimdi çok güzel bir yüzünüz var.
Teşekkür ediyorum.
Evet ama top top. <laughs>
Tabii yuvarlak bir yüz ifadem.
Yuvarlak. Şimdi erkekte biz ne istiyoruz? Daha böyle kare, kontürü belirgin bir yüz istiyoruz.
Hmm.
Onun için de mutlaka Burak hocama da bir jawline gerekiyor. Daha erkeksi bir yüz için.
Jawline. Evet. Bana hep sempatik duruyor senin yüzün diyorlardı ama.
<laughs> Bir...
Bir de Burak hocam dişlerini sıkıyor.
Hmm, evet.
Evet.
Maseter botoksu.
Maseter botoksu yapacağız. Diş sıkma derdi artık bir son bulacak. Geceleri rahat rahat uyuyabilecek.
Evet.
Gündüz de daha dinç kalkacak. Bir de ne olacak? Biz maseteri yaptık ya. Bu yuvarlak, hatta kareye
Ben bıraktım kendimi.
<laughs> kareye yakın yüz birden ovalleşecek.
Hmm.
Daha ince, daha oval ve bence daha trend ve güzel görünecek.
O zaman Şeyma hocam, o zaman <laughs> o zaman Şeyma hocama kendimi teslim ediyorum ve önerdiği tavsiyeler.
Bir şey daha yapalım, beni kırmayın.
Bilin bakalım o bir şey nedir, onu bir tahmin edelim. Bu arada az önce yanımızdan bir plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi
Aa, plastik cerrahımız.
Hocam tanıyalım sizi, gelin.
uzmanı geçti.
<laughs>
Can, canlı mıyız? Hangi kanaldayız? Merhaba. Ee, ne yapacağız?
Kıvanç hocam.
Jawline yapacağız sana. Başka maseter botoksu yapacağız.
Evet.
Diğerini siz bulun o zaman. Bunu seyirciye bırakmayalım.
<laughs>
Bir şey daha dedi.
Rus dudağı diyormuş. <laughs>
Yok yok. Senin düşündüğün bir şey daha mı var? Ben tam anlayamadım.
Evet.
Hmm, ya botoksa ihtiyacı yok bence, gayet iyi. Ne yapılabilir? Bence gayet iyi ya. Çok
Hocam bir de yandan bakın.
Teşekkür ederim. <laughs> Oh be, içim rahatladı.
Çok büyük bir problem var.
<laughs>
Yandan bakalım, profilden bakalım.
yani burun dolgusu falan e, önermiyorum.
Minicik.
Öyle mi?
Neden hocam çok düşük?
Siz burun dolgusuyla buradaki projeksiyonu mu arttırmak istiyorsunuz?
Ee, burun ucunda bir düşüklük var. Sadece ona müdahale etmek. O kadar.
Hmm.
Buna nasıl müdahale edeceğiz? Dolguyla.
Dolguyla.
Süpersiniz. Ben merakla sonuçlarınızı bekliyorum.
<laughs>
Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Bu arada yanımda bir dermatoloji uzmanı, bir estetik plastik cerrahi uzmanı var.
Süpersiniz.
Beraber de dermatologlar vücut şekillendirmeyi ameliyatsız nasıl yapar, plastik cerrahlar ameliyatla ortaya nasıl mucizeler çıkartır, bunları da konuşacağız. Değil mi hocalarım?
Ben de arada size konuk olmuş oldum.
Mesela hocama e, gözaltı ışık dolgusu.
Güzel olur.
Artık hocamızın...
Ben aslında şöyle, geçen yıl ufak bir yapmıştım kendime ama e, hafif daha ihtiyacım var. Ben de size...
Ben dokunmak istiyorum.
Tabii siz dokunabilirsiniz. Ben size dokunduğum sürece siz de bana dokunabilirsiniz.
Peki o zaman şöyle de bir şey söyleyelim mi?
Başka da bir şeyim yok.
Bir de Kıvanç hocamla beraber estetik plastik rekonstrüktif cerrah, uzman operatör doktor Kıvanç Emre Davun'la beraber yüz şekillendirme ve vücut şekillendirmede merak ettiğiniz konuları konuşalım. Hocam sizin bize önemli olarak işte şu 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 konular diye mi söylemek istersiniz, yoksa gelen sorulara göre cevaplar mı oluşturalım?
Şöyle, zaten çok sık soru alıyoruz bu konuda.
Evet.
Kullandığımız cihazlar çok e, değişti artık. Yani birçok işlemi eskiden keserek yapıyorduk. Şu an e, hemen hemen yüzde seksen çeşitli J plazma gibi aletlerle kesmeden de vücut germe, vücut şekillendirme işlemlerini yapıyoruz. Siz buyurun sorabilirsiniz.
Arkadaşlar itiraf ediyorum. <laughs>
Bence bu itiraf.
Silikon taktıracağım. <laughs> Kıvanç hocama.
Ha evet. Ha, bu sene de gelecek. Evet.
Evet, uzman doktor Şeyma Demirci hocamla başladığımız muhabbete operatör doktor Kıvanç Emre Davun hocamla devam ettik. Çok keyifli bir sohbet oldu. Paris ışıltısını konuştuk. Rus dudağını konuştuk ve ciltle alakalı neler yapabileceğimizi, vücut estetiğinde neler yapabileceğimizi konuştuk. Yapacağınız yorumlar, soracağınız sorulara göre bir sonraki videomuzu planlayacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz diyorum.
Şunu da söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hocam.
<laughs> İzlerken hem gençleşeceğiniz, hem güzelleşeceğiniz, hem de bolca gülümseyeceğiniz tek YouTube kanalı burası olacak.
Well World'e hoş geldiniz.